Adı Çığ gibi. iki bin yirmi iki yılının elli yedinci tayı. Doğum tarihi yirmi yedi Ocak iki bin yirmi iki. Babası Odinhan, annesi Börtekiz. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk dört santimetre, göğüs çevresi yüz elli sekiz santimetre, incik çevresi ise on sekiz buçuk santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al dişi tay olup Gelibolu, Fortatek, Tor, Kapadokya, Bir Matra, Sarus, Kenan Bey, Feridun Abi, Demre ve Şerife Abla isimli taylarla babadan, Galata Kulesi, Yiğit Şef ve Tekinzade isimli taylarla anadan kardeştir.